Eylül ayında bankaya para yatıranın faiz kazancı belli oldu. Vadeli mevduatta üç bin kırk beş T L getiri fırsatı. Vadeli mevduat hesabına yüz bin T L yatıran bir kişinin ne kadar getiri elde edeceğine dair Eylül ayının ortalarına doğru araştırmalar devam ediyor. Eylül ayında da mevduat tutarına göre faiz oranları değişkenlik gösterdiği için farklı birikimlere dair hesaplamalar sürüyor. Bu çerçevede, yüz bin T L'nin otuz günlük vade sonunda sağlayacağı getiriler için tablo hazırlandı. Bankalar arasında mevduat faiz oranları farklılık gösterdiğinden dolayı yüz bin T L'nin de farklı faiz oranları üzerinden hesaplamaları gerçekleştirildi. Eylül iki bin yirmi üç mevduat faizi kazanç hesaplaması. on iki Eylül itibariyle bankalar güncel mevduat faiz oranlarına ve kampanyalarına dair resmi internet siteleri üzerinden bilgilendirmede bulunmaya devam ediyorlar. Bu kapsamda, yüz bin T L birikimi olan bir kişinin çeşitli faiz oranlarında otuz günlük vade süresi sonunda elde edeceği getiriler şu şekilde. yüz bin T L'ye yüzde otuz dokuz mevduat faizi verilirse otuz gün sonunda net getiri, üç bin kırk beş T L yirmi bir kuruş. yüz bin T L'ye yüzde otuz altı mevduat faizi verilirse otuz gün sonunda net getiri, iki bin sekiz yüz on T L doksan altı kuruş. yüz bin T L'ye yüzde otuz dört mevduat faizi verilirse otuz gün sonunda net getiri, iki bin altı yüz elli dört T L yetmiş sekiz kuruş. yüz bin T L'ye yüzde otuz iki mevduat faizi verilirse otuz gün sonunda net getiri, iki bin dört yüz doksan sekiz T L altmış üç kuruş. yüz bin T L'ye yüzde otuz mevduat faizi verilirse otuz gün sonunda net getiri, iki bin üç yüz kırk iki T L kırk yedi kuruş.